Şimdi de istirham etsem acaba yapmış olduğum şey sizi incitir mi bilmiyorum ama incitmeyeceğinden eminim. Şiiri yazdıran ruh bizim hepimizi zaten her zaman ayağa kaldırıyor. İstiklal Marşı'nın 10 kıtasını okumak üzere buraya Esma Nur Kurt kızımızı davet ediyorum. Bütün salonu da onu ayakta dinlemeye davet ediyorum inşallah.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşarım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak toprağı sıksan şu Canı, cananı, bütün varımı alsın da huda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecdine bir secde eder varsa taşım, her cerihandan ilahi boşanır kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal, hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletinin istiklal.
Evet, küçük yavrumuza da çok teşekkür ediyoruz. Diline sağlık, sağ olsun, var olsun. Size de çok teşekkür ediyorum. Beni kırmadınız. Bu güzel, anlamlı ve manalı, ruhumuzun derinliklerine seslenen, hepimize mal olmuş İstiklal Marşımızın 10 kıtasını ayakta dinlemek teveccühünde bulundunuz. Hepinize tekrar teşekkür